Dynamike videosunda arkadaşım dedi ki adam sen Colt'a gelirsin.
Aynen.
Ben de dedim gelirim lan.
Gel lan o zaman.
Geldim lan. Ne oldu, korktun mu?
Korktun mu? Aa, <laughs> çok komik.
Aa, aa, aa. Bu espriye güldük.
Arkadaşlar bunda bu kostüm olmadığı için fakir ya ondan.
Demin Dynamike'da da sende yoktu. Arkadaşlarla biz bu...
Tuşlu muşlu yaparım hemen.
Hadi tujlu mujlu.
Aynen. <laughs>
Arkadaşlarla biz bu espriye çok güldük. Evet, çok güldük.
Seni de bir şöyle çık yaptım.
Çık yaptım. Şimdi seni ben bitirmedim lan.
Gel.
Sen kime... Ne oldu? Nereye sıkıyorsun? Aksesuar basmayız abisi biz. Saf gelir saf.
Atsana o şeyini.
Attım lan. Bak ben toksik bir oyuncuyum.
Oğlum aksesuar basma basma.
He, basmadım geleyim. Tamam, basmadım geleyim.
Tuşunu şuraya koyayım şöyle.
Gel lan buraya.
Aa, ultiyle geliyordu.
Yanlış tarafa attım ultiyi bu arada. Sen nereye atıyorsun?
Senin yüzünden attım.
<laughs> Benim yüzümden atmış arkadaşlar. Biz bu espriyi arkadaşlarla çok güldük.
Aynen. Şimdi ben sana bir şöyle tık yapayım.
Evet. Tık.
Tık tık tık. Bir vuruşta ölecek. Şöyle yapayım. Aman aman. Uy, çok iyi. Hemen şansını yedim. Tüyülmüşü şuraya koyalım.
Biz bu espriyi arkadaşlarla çok güldük. Biliyor musun sen bunu?
Oğlum adam sen kaçma lan.
Kaçmayayım lan. Gel hiper ulti gel.
O zaman gel.
<laughs> O zaman gel dedi adam beni aldı. Gel şimdi sen adam sen kaçmazsın. Adam sen kaçmazsın.
Kaçmayayım lan. Al. Ne oldu?
Adam tek gel gel karşıma gel.
Gel al geleyim lan.
Karşıma gel.
Ha. Ne oldu lan?
Karşıma gel. Karşıma gel.
Geleyim ha. Aa, ulti attı. Çok iyi.
<laughs>
Oğlum la bilerekten yaptın sen onu. Yok arkadaşlar. Bunun gibi ben hileci görmedim.
Arkadaşlar ben geldim.
Ben önüne gittim. Daha bana diyor ki ne? Bir şey ver, bir şey ver diyor bana.
<laughs> Arkadaşlar bu kadar. Bu kadar.
Arkadaşlar bana bir kill ver diyor.
Bu kadar. Bu kadar.
<laughs>